Zübdetü'l Hakaik, hakikatlerin özü. AYNÜLKUDÂT EL-HEMEDÂNÎ. Üçüncü fasıl, Varlığın kaynağı. Gayb perdelerine ve melekût avlusuna nüfuz eden basiret sahipleri nezdinde varlığın en mükemmel şekilde kendisinden sâdır olduğu bir mananın bulunduğunda bir şüphe yoktur. Perdelerin ötesinde olan bu mana Arap dilinde Allah Teala diye ifade edilir. Basiret sahipleri ifadesiyle ilmî, öncül mukaddime olmaksızın bu mananın varlığını kavrayan kimseleri kastediyorum. Esasen ilmî öncülle bir manayı kavramak nazar ehlinin işidir. Bahsettiğimiz bu mana, nazar ehlinin bakışının onun hakikatine yönelmesinden mukaddes ve yücedir. Bunun imkanını uman kimsenin ummasından da münezzehtir. O, özünden bir şeyle değil, özüyle azizdir. Dolayısıyla onun özü ve kendisi başkasına karşı bu azizliği gerektiren bir zattır. Nitekim güneş de aydınlatmasının en güçlü olduğu sırada yarasaların kendisine bakmasından aziz ve müstağni olmayı özüyle gerektirir. Allah'a ise en yüce sıfatlar yaraşır. Nahl suresi altmış. Onun ayetlerinden biri de güneştir. İzni gerektiren feyyaz varlığın izni ve keremi olmayaydı, hiçbir kimse onun için misal vermeye cüret edemezdi. Nasıl olsun ki onun hakkında misal vermek imkansızdır. Zira ona benzer hiçbir şey yoktur. O her şeyi işitir, her şeyi görür. Şura suresi on bir. Verdiğimiz örnekteki güneş, kastedilen kemal için yeterli bile değildir. O, zatı itibarıyla ne azizliği ne de başka bir şeyi gerektirir. Zira güneşin varlığı bütün özellikleriyle birlikte başkasından alınmadır. Varlıkta bir ve hükümran olan Allah dışında, zatı itibarıyla varlık hakikatini hak eden bir zat mevcut değildir. O, basireti zayıf kimselerin tahayyül ettiği eksiklik bir tarafa, nebilerin ve mukarreb meleklerin idrak ettiği her kemalden de münezzehtir. Nitekim o, kadim, basireti zayıf kimseleri kinaye ederek şöyle buyurmuştur. Allah hakkında kötü zan besleyen münafıkları ve müşrikleri de cezalandırsın. Kötülük ve bela çemberi asıl onların boyunlarına geçmiştir. Fetih Suresi altı. Zatının izzeti mahlukatının tamamı için geçerli olduğundan Kitab-ı Kerim'de şöyle demiştir.
Mutlak izzet sahibi olan Rabbin onların yakıştırdığı nitelemelerden münezzehtir. Saffat Suresi yüz seksen. Bol keremi ve kullarına olan inayetinden dolayı kullarına lütuf ve şefkat göstererek kendisinin her tür noksandan uzak olduğunu şöyle tenzih etmiştir. O doğurmamış ve doğmamıştır. İhlas Suresi üç. O ne bir eş edinmiştir ne de çocuk. Cin Suresi üç. O, cahiller nezdinde her noksandan münezzeh olduğu gibi, ariflerin basiretlerinde de halkın idrak edebileceği kemalden münezzehtir.